Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun süredir inceleme videosu çekmiyoruz. Artık daha böyle zamanım olduğu için bir inceleme videosu daha çekeyim dedim. Uzun zamandır kullandığım pgytech'in Onemo isimli fotoğraf makinesi çantasını tanıtayım dedim. Bunu ben yaklaşık altı ay yedi aydır kullanıyorum. Aslında satın alalı bir sene oldu ama onu da ileriki sürelerde nasıl satın aldığımı, nasıl Türkiye'ye getirdiğimi anlatacağım size. Şimdi önce çantadan başlayalım arkadaşlar. Pgytech markasının yirmi beş otuz litrelik bir çantası. Arkası da bu şekilde. Rengi e, Twilight Black Black dedikleri bir renk. Şurada şöyle pgytech markası var dikişli. Burada böyle kırmızı dikiş ayrıntıları var. Şurada şöyle bir gözü var. Bu gözü buradan buraya, buraya bir şey koyabilirsiniz. Şöyle bir göz. Onun dışında bakın burada bunlar çıkıyor tabii ki. Şu bölümde yine seyahat ederken şunları şuraya koymanız için bir bölüm var. İsterseniz cep olarak da kullanabilirsiniz. Burada da böyle bir askılık var. Şöyle hem çantayı tutabilirsiniz hem böyle de hem de e, valizde valizin hemen çekme kolunu şöyle sıkıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çantada şöyle ayrıntılar var. Şurada şöyle küçük kopçalar var. Bu kopçalardan hemen hemen her bölümde var. Bu ne işe yaradığını size göstereyim. Çantanın içinden çıkan şöyle şu gözünü açayım. Şöyle genişleyen bir göz var. Bu çantayı otuz litreye çıkarıyor. Bunu açtığım zaman. Burada yine fermuar kısmı şu şekilde su geçirmez yapmışlar. İç fermuarını. İçinden şöyle kopçalar çıkıyor. Bu ne işe yarar derseniz, şuraya mesela bir tripod bağladınız. Hemen bu tripodu buraya bağladık. Bunları böyle bu şekilde çapraz geçirerek sabitlenmesini sağlayabiliyoruz. Veya tripodu veya başka bir herhangi bir monopodu buraya bağladıktan sonra, şuraya koyduktan sonra buraya monopod koyabiliriz. Hem de e, şişesi falan da koyabiliriz. Şurada da bir gözü var. Şurada bir fermuarlı bölümü var. Burada içinde şöyle bir lastik bölüm var. Burada da yine Üç tane şöyle U S B bellek gibi ya da e, koyabileceğiniz bir şeyler. Burası da yine böyle cüzdan vesaire kart koyabileceğiniz yerler var. Şu şekilde göstereyim. Ayrıca bu bölüm arkadaşlar e, manyetiğe karşı korumalı, yani e, manyetik özellikle cüzdan vesaire falan koyduğunuzda bu cepte hiçbir zarar görmeyecektir. Bu tarafa geçersek, şurada yine çantanın içine kolayca ulaşabileceğimiz fotoğraf makinesi falan koyduğumuz bir bölüm var. Burada yine çantanın alt bölümüne kolayca erişeceğimiz bir bölüm var. Şunlar batarya cepleri, yedek bataryalarınız varsa diye. Burada bir ayrıntı var. Bunlar da yeşil görüyorsunuz. Şöyle bir ayrıntı yapmışlar. Batarya boşsa değiştirdiyseniz şuraya kırmızı yapıyorsunuz. Ve hangisi boş, hangisi dolu hemen kafanız karışmadan batarya değişiminizi yapıyorsunuz. Bence çok incelikle düşünülmüş. Kumaş iç rengi tamamen yeşil, asker yeşili gibi. Şu kısımlar şöyle nubuk gibi bir değişik bir kumaşı var. Yani Nubuave yazıyor. Fark ettiyseniz şurada bir çantası da var. Bu da içinden çıkan bir çanta daha. Bu çanta da içinden beraberinde geliyor arkadaşlar satın aldığınızda. Çantanın şöyle bir kopyasını çıkaralım. Bu hemen yan omuz çantası olarak kullanabiliriz. Çantada yine burada P G I Tech yazısı var. Burada kopyalara bağlanan bir yer var. Yine burada da fark ettiyseniz iki bölüm daha. Burada yine çantayı hemen belinize falan bağlamak isterseniz diye düşünülmüş. Belden de bağlayabiliyorsunuz bu çantayı. Şurada bir gözü var. Ben buraya yine çabuk ulaşabilmek için malzemelerim var. Onu koyuyorum. Açtığımızda ise şöyle bir bölüm bizi karşılıyor. Şunlar şekil değiştirebiliyor. Ben bunu daha çok drone için kullanıyorum. Ama isterseniz hani büyük çantayı yanınıza almak istemezseniz bunu da küçük bir çanta olarak düşünüp buna da yine çekime çıkabilirsiniz. Çanta ayrıca büyüklüğü, şurada da içte bir bölüm var bu arada. Onu da göstereyim. Şeffaf, yine ben buraya malzemelerimi koyuyorum. Sadece bu kadar değil, bu çantayı özel kılan şey yine şurada bir fermuar daha var. Bunu da bu şekilde açıyoruz. Buradan da yine bir iki litre daha yer kazanıyoruz ve kocaman bir yan çanta oluyor size. Ve e, burada da yine şöyle bir iç fermuarı daha var. Burada da yine bakın ekstra flash vesaire koyabileceğiniz yine bir güzel büyük bir yer var. Şu şekilde bir içi var arkadaşlar. Burası on yedi inçe kadar, on beş on yedi inçe kadar laptop alabiliyor. Daha çok on beş inç MacBook vesaire falan, on altı inç rahatlıkla sığar. yirmi beş litre yazıyor. Tabi o dediğim ön tarafı açınca yirmi yedi litre oluyor orası. Rengi gayet güzel. Şurada diğer çantanın girdiği bir yer var gördüğünüz gibi. İsterseniz buraya o çantayı koymayabilirsiniz. Yine burada içinden çıkan şekil değiştirebilen ayraçlar var. Burada da gördüğünüz gibi ben kullanımıma göre bunların şeklini değiştirdim. Yine çantayı aldığınızda e, bunları şey yapabiliyorlar, yani e, gelen kağıtta nasıl şeklini yapacağınızı gösteriyor. Şurada yine çantayı sıkılaştıran bir bant var. Bu bant çıkıyor. Çıktığında çanta böyle biraz kendini daha çok bırakıyor tabii ki. Bunu kullanmamız amacı çanta çok fazla genişlemesin. Gördüğünüz gibi burada ben makineye göre böldüm burayı. Burada işte e, yedek objektifim. Burada mikrofonu şu an makinede takılı. Makinede şu an çekim yapıyorum. Onu çekemeyeceğim. Burada da daha değişik farklı şeyleri koyuyorum. Bitti mi? Bitmedi. Evet, Türkiye'de olmayan bir çanta. Şöyle tabanını göstereyim. Şöyle değişik yine bir malzemeden kolay zarar görmeyecek bir taban yapmışlar. Hani çanta yerde durur, durur diye. Burada da böyle bir cırt cırt var. Cırt cırt açtığımızda içinden bir ekstra bir yağmurluk da çıkıyor. Bunu da buraya saklamışlar. Zaten hani çanta e, normal seyrek yağmurlarda vesaire e, fazla su geçiren bir kumaşa sahip değil. Yani su geçirmez bir kumaş. Özel bir kumaş zaten gördüğünüz gibi. Ama e, çok yağmur yağ, yağıyorsa eğer bunu da içine koymuşlar. Çantanızı bununla kaplayıp isterseniz e, tamamen yağmur geçirmez yapabiliyorsunuz. Pgytech Onemo arkadaşlar.
E, ölçüleri dört yüz seksen çarpı üç yüz yirmi çarpı iki yüz otuz milimetre. Çanta iç ölçüsü de dört yüz yetmiş çarpı üç yüz çarpı yüz yetmiş milimetre. Arkadaşlar çantanın ağırlığı iki nokta bir kilogram, gerçekten ağır bir çanta. Kapasitesi yirmi beş ile otuz litre. O ön tarafı açtığınızda otuz litre oluyor. beş litrelik bir hacim kazanıyorsunuz. Orayı da daha çok ne, ne için kullanılıyor derseniz işte, e, video sabitleyici vesaire koyduğunuzda onların biliyorsunuz çubuk tarafı uzun. Onu, e, koyabilirsiniz. Ben ayrıca P G I Tech'in, e, bu videosunu da yine videonun bir bölümüne ekleyeceğim. Ben konuşurken siz izleyeceksiniz zaten. Malzemenin yüzde seksen beşi materyali polyester, yüzde on beşi, e, poliüretan. Yine iç tarafı yüzde yüzü polyester. Onun dışında e, küçük çantanın ölçüleri ise iki yüz yetmiş çarpı yüz seksen çarpı yüz yirmi milimetre. Onun da ağırlığı, e, dört yüz gram. Kapasitesi de yine beş litre arkadaşlar. Yine o ön tarafı açtığımızda yedi litreyi buluyor. Onun da yine malzemeleri aynı. Çantanın içinden sekiz tane malzemenizi ayıracağınız parçalar çıkıyor. Bir tane de şöyle bir parça çıkıyor. Şöyle küçük şeyi koyabileceksiniz. İçi gözüken işte ne bileyim S D kart vesaire ne isterseniz koyarsınız. Kablo vesaire. Şu parçadan yedi tane çıkıyor. Şundan. Ben şu fazlalıkları hatta buraya koydum. Şurada iki tane parçam var. Bunu kullanmadığım için kenara koydum. Yani fazla fazla yetiyor. Yine küçük çantada da o parçalardan çıkıyor. Küçük çantada da iki tane öyle bir parça çıkıyor. Yine arka tarafta şu, eğer büyük bir drone vesaire varsa şu, e, şeylerle beraber, straplarla beraber şu bölüme de yine takabiliyorsunuz. Şurada da var biliyorsunuz. Şuradan çapraz ve buradan çapraz olarak büyük dronları da takabilirsiniz veya büyük bir tripod varsa yine onu arkasına takabilirsiniz. Böyle bir çanta. Şimdi çantayı nasıl aldım onu anlatayım size arkadaşlar. Çantanın normalde şu anki dolar kuru iki yüz dolar. Ee, P G I Tech bazı ülkelere tabii ki bunu kargoyla gönderiyor. Bize de gönderiyor ama bize tabii ki gümrük vesaire çıkıyor. Ben bunu AliExpress'ten buldum. Bulduğumda işte bin sekiz yüz lira vesaire falandı. Tabii üstüne, e, Türkiye'ye istesem yedi yüz lirada bir kargo ücreti istiyordu Türkiye'ye. E tabi bir de bunun gümrüğü vesaire belki üç bin dört bini bulacaktı. Ben ne yaptım? Benim eşim, e, Rusya'da yaşıyor. Rus vatandaşı.
Ben ad-, onun adresini, arkadaşın, daha doğrusu arkadaşın adresini verdik biz. Kargo bu sefer ücretsiz oldu. En güzel yanı bu. Onun dışında tabii ki Rusya'da da gümrüğe takılmadı, olmadı. Yani ne varsa kaç aldıysam o fiyata aldım ama, e, pandemiden vesaire dolayı ben altı ay sonra eşim gitti, e, şeyi almaya. Çantayı almaya öyle kavuştum yani. Şu an severek kullanıyorum. E, çanta kolay kolay kirlenen bir yapıda değil. Az önce biraz mesela kirliydi. Hemen hafif nemli bir bezle sildim. Hepsi geçti. Tavsiye eder miyim? Ederim ama bu dolar kurunu tabii ki, e, epey bir pahalandı ürünler. Ama Türkiye'de ben, e, böyle bir çanta görmedim. Hatta Fujifilm, e, Türkiye, Karaköy ve Eskişehir'de, e, şubelerine gittiğimde çantayı gördüklerini çok beğendiklerini söyledi. Hatta buna benzer bir çanta aradım ama tam tamına hani buna benzer bir çanta göremedim. Hani buna biraz, e, sağından, solundan, kıyısından, köşesinden benzer yapıda var ama hani tamamen bütün bu özellikleri barındıran bir çanta yok. O yönden tavsiye ederim. Yine AliExpress'ten, e, satın alabilirsiniz. P G I Tech One mı diye aratırsınız. E, satın alabilirsiniz. Ayrıca bu çantanın iki tane rengi var arkadaşlar. Bir asker, e, yeşili var. Daha doğrusu kamuflaj rengi var. Bir de bu rengi var. Twilight Black. Ee, orada seçeneklerde şu küçük çantayı, e, işte almıyordunuz. Mesela öyle bir seçenek var yani küçük çantayı istemiyorsunuz. Daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Ya da ekstra özellikleri var. Şu an bilmiyorum, son zamanlar bir senedir yani bakmadım açıkçası çantaya alındığından beri. Şu anki satış paketlerini bilmiyorum. Yine de size eğer bulursam şu an aldığım yerin linkini, e, açıklamalara koyarım. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Evet, işlerim vardı. Kendi işimi kurdum. Şimdi onunla ilgileniyorum. E, yine bir yerde part-time mesela çalışıyordum. E, ekonomik durumdan dolayı. Şimdi kendi işimi daha da ilerletiyorum. Bu yüzden de YouTube videolarına devam etmeye başladık. Bundan sonra haftada en az bir tane YouTube videosu çekip paylaşmaya çalışacağım. Kanalı takip ederseniz sevinirim. Beğendiyseniz, e, like atın, beğenmediyseniz unlike atın. Arkadaşlar bir sorunuz varsa lütfen yorumlara yazın. Ben, e, bütün soruları cevaplamaya çalışıyorum. Hatta cevaplıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, hoşça kalın. Görüşmek üzere.